Bir de buradan sizinle beraber söylemek istiyorum. Yani bu devlet su işleri lütfen bu kanallarda hiç olmazsa ama hiç olmazsa 2 karış kadar, yani 10-15 santim kadar su kalsın. Çünkü gördüğünüz şu otlarda, şurada kanalın kenarında otlarda emin olun yüzlerce çeşit, yüzlerce çeşit kuşun yuvası var. Yüzlerce çeşit hayvanın, haşeretin yuvaları var. Yılan yuvaları dahi var. Onlara dahi insan müdahale etmiyor. Onlara dahi bozulduğunda üzülüyorsunuz bakın. Yani bunları lütfen düşünün. Yani bu dünyada sadece biz yaşamıyoruz. Ya bu dünyada sadece biz yokuz. Bu dünya biz yokken bu hayvanlar vardı. Bu hayvanların ataları vardı. Yani buralar onlara ait. Bu meralar onlara ait. Bu ovalar onlara ait. Biz geldik buraya güya bir şey yapacağız diye resmen tabiri caizse istila ettik buraları. İstila ettik ve onları yaşadıkları yerden kovduk. Kovmaya devam ediyoruz. Sırf kendi çıkarımız, sırf kendi karımız, sırf kendimizi düşünerekten, sadece kendimizi düşünerekten bu ovalara yerleştik. Onları buradan resmen kovduk. Hani bugün herkes üzülüyoruz ya, yani kalbimiz nasıl parçalanıyor? Filistin'deki o çoluk çocuğun acı çekerekten, aç kalaraktan, işte güya kendini bir şeye zanneden bir ırkın, ırkın diyeyim artık yani, düşmanca baktığı, yani masum birilerini yerinden etmeye, aç bırakıp oralardan kovmaya çalışıyorsa inanın ondan farksız. Bakın biz buralara yerleştik ve bu hayvanları buralardan sürüyoruz. Varlığımızla. Oğlum geldin paşam. Gel. Varlığımızla, kendi amelimiz çıkarımızdan dolayı bu hayvanları buralardan sürüyoruz, atıyoruz, uzaklaştırıyoruz ve bu hayvanlar bizim olduğumuz yerden sürekli bizden korktukları için buralardan uzaklaşıyorlar. Hiç olmazsa hani biz Ademoğlu halifiz ya, hani güya adaleti sağlamak için, hilafeti sağlamak için yeryüzünde dünyadayız ya. Lütfen hiç olmazsa o gözle bakın. Bu hayvanların şu suya ihtiyacı var. Bakın şu suya ihtiyacı var. Şu bir karış, iki karış. Bakın elimizle ölçelim ya ne kadar ya. Bileğime bakın işte görüyorsunuz. Bileğime kadar ya. Bileğim dediğin 15 santim bir su şu derelerde kalsın. Şu kanallarda kalsın. Yani bu bizi, şu su bize kuraklığı götürmez ama binlerce hayvan bu sudan geçineceği için, susuz kalmayacağı için, zarar görmeyeceği için, onların sevabından dolayı, onların dualarından dolayı belki bizim bazı dertlerimize, belki bizim bazı sıkıntılarımıza derman olur. Lütfen devletime sesleniyorum, devlet su işlerine sesleniyorum. Şu su kanallarında bu kadar su kalsın. Arkadaşlar, sizden de ricam, bu tip şeyleri yayalım, bu tip şeyleri paylaşalım. Herkes görsün. Benden alın, benden paylaşın. Bir başka arkadaş anlatıyorsa ve paylaşmanızı istiyorsa siz de paylaşın. Çünkü su hayattır. Vücudumuzun %70'i suyla var olmuştur. Hayvanlarımızın %70'i suyla var olmuştur. Dünyamızın %70'i suyla ise bu su can demektir. Bu canı canlılardan kasmayalım. Bu canı canlılardan kıskanmayalım. Ben geçen sene bu susuzluğun, bu kanalda suyun bitmenin ne olduğunu, canlıların ne hale geldiğini gördüğüm için lütfen rica ediyorum. Şu su sadece üreticiler için değil, bu doğadaki hayvanları düşünmek için, düşünmemiz için, onların yaşamlarını idame ettirebilmeleri için şu su şu kadar kalsın. Lütfen rica ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.